Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir resim çizeceğiz. Hemen e, uzatmadan resme geçelim. Şöyle bir yuvarlak çizelim. Evet arkadaşlar, çizdik. Sonra şuradan şöyle bir çizgi çekelim. Arkadaşlar buradan çizgi, üst taraftan çizginizi çekerken şurası biraz küçük olacak şekilde çizin. Sonra küçük bir şişe kapağımızın yarısını çizeceğiz. Şöyle tam ortalayalım mı? Şöyle. Ha. Tam olmadı ama olsun. Sonra arkadaşlar şurada çizgi çekelim. Ama çizimimiz bitir, bitirdiğimizde çok güzel görünecek arkadaşlar. Siz de benimle benimle beraber çizebilirsiniz aynı anda. Arkadaşlar böyle diğer güzel videolarım da gelecek, böyle resim videolarım. Yeter ki lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Sonra şöyle şurada gölgelendirme bulutları yapalım. Şöyle. Sonra şurası şöyle olsun. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar gölgelendirmeyi yaparken böyle azıcık sürteceksiniz kaleminizi. Sonra parmağınızı böyle gezdireceksiniz, böyle sürte sürte. Böyle gölgelendirmeniz sonra çok güzel olur. Şöyle biraz daha çizeyim. Bunu kurşun kalemle yaparsanız daha iyi olur. Ben uçlu kalemle yapıyorum ama. Size hangi kalem daha uygun geliyorsa o kalemle yapın. Resim kaleminiz varsa onunla yapın. Arkadaşlar bunu peçeteyle de yapabilirsiniz. Ama ben parmağımla yapıyorum.
Evet, gölgelendirme yaptık. Biraz şu aya da biraz şöyle yapalım. Hı. Sonra şunu böyle boyuyoruz şöyle. Şunu şuradan bir çizgi. Sonra şuraları boyayacağız. Evet arkadaşlar, ben boyadım. Sonra kaleminizi böyle yavaşça sürte sürte şöyle her yere yayacak şekilde yapıyorsunuz. Şöyle az biraz şuraya, şuraları da şöyle yapıyoruz. Sonra buralara, buraların arasına da böyle gölgelendiriyoruz. Arkadaşlar şöyle çok güzel olur. Yaparsınız gölgelendirmeleri. Şöyle gölgelendirmeleri yapalım. Evet. Yaptıktan sonra şöyle şuralara biraz kuş yapalım. Şöyle yapalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şıklatacağım. Detayları iyice girecek. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi resmimiz böyle. Çok güzel oldu bence. Siz daha iyisini yaparsınız diyorum. Benim resmim bu kadar. Bunu böyle yuvarlak kesebilirsiniz de. Bu size kalmış. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Hepinize bay bay diyorum. Ama lütfen uyarıyorum, lütfen lütfen kanalıma abone olun ve like atın. Hepinize bay bay.